Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile beraberiz arkadaşlar. Baştan gördüğünüz üzere pes 21'de top açılımı yapıyoruz. Arkadaşlar şöyle bir sıkıntı oldu. Benim önceki videoda, yani normalde videoyu çektim, şimdi onu izleteceğim size. Sesim az gelmiş. Şimdi bu videoda ne yapacağız onu anlatıyorum. Temsilcilerde bir tane siyah top var. Efsane top. Canlı reaksiyon. Yani sizlerle açacağım. Ama o videoyu önceden çektim, yani 5 dakika önce çektim. Sesim az gelmiş. Mikrofon düzeyi azdı. Az geldiği için hani girişi bir daha yapıyorum. Şimdi o videoyu izleyeceksiniz. Zaten o da canlı reaksiyon. 5 dakika önce çektim ama sesim biraz az. İyi seyirler. Çok zordu cidden. 6. 5. maç. Ha, burada şu an. Abi bak, öncekini açtım. Ne verdi videoda göreceksin. Öncekinde arkadaşlar çok memnun değilim açıkçası. Yani o mevkide zaten 90 artı bir adamım vardı. Bak buradan ne isterim? Dürüst olayım mı? Beckenbauer isterim. Ronaldinho isterim. Romario da isterim. Santrafor sonuçta. Oliver Kahn'ı verme. Verme hocam. Kalecim var benim. Zico olur. Cidden olur lan Zico. Cruyff çok iyi olur. Maradona eski şeyde çıkmıştı. Yani Maradona çıkaracak şans bizde yok. Oradan geçelim. Iniesta olmasın, orta saham var. Bergkamp olur. Çok Van Basten, yani Van Basten'i çok istiyorum. Şutu çok iyi. Yani santrafor hattına birini istiyorum. Nedved'i çok istiyorum. Neden bilmiyorum. Nedved'e karşı ayrı bilgim var. Nedved çok istiyorum. Gullit çok isterim. Beckham zaten, Beckham isterim. Anladın mı? Bir sürü kişi var. Maldini de razı. Stoper de var. Ona da razıyım. Carlos'a razı değilim. Sol bekim çok iyi. Hadi be, yüzümüz güldü mü bizim be? Gerçi güldü yani. Oyunun da hakkını yemeyeyim. Neymar verdi. Mane'yi bu arada çıkardım da. Onun telefonu var ya. Güzel bir şey. Hadi bakalım. Zaten siyah top arkadaşlar. Falan bir şey yapmayacağım. Sağlak ve bir sakallı makallı oğlum, bu kim lan? Santrafor galiba. Evet, santrafor. Bu kim oğlum? Guardiola çıktı lan. Defansif orta saha. Oğlum Guardiola ikona gelmiş mi lan oyuna? Şimdi bayağı da DP verdi, bunu yükselteceğim bu arada. Yani sevinmedim çok ama hani Guardiola. Şimdi burada videoyu bölüyorum. Hemen açılımları araya koyacağım. Ondan sonra da güncel yapacağız.
Arkadaşlar, son olarak da güncel kadromu gösteriyorum. Güncel kadro bu. Normalde ben Ç çıkmıştı biliyorsunuz. 87-88 yaptım. Bunu normalde videoda yaptım da hem sesim kısıktı hem de 8 dakikaydı video. Guardiola çıktı, 90'a bastım. 86 idi galiba, aynen 4 tane bastım. Lewandowski 96'ya bastım. Müller'e bastım, 4000'lik hiç yükselmedi. Onun dışında da bir şey yok. Yedeklerde böyle. Bakayım daha ne var. Burada şey çıkmıştı da. Bu çok salakça bir şey. 100 MyClub param vardı. Messi'nin olduğu haftanın takımından açtım. Yani içinde Messi de vardı. En kötü de bu vardı. Ve bu çıktı. Yani o da benim şansım. Onun dışında burada da böyle <clears throat> sarı toplar var. Burası da böyle yani eksiklerim hala var. Sağ bekim yok. Güzel bir stoperim yok. 85'lik stoper çok iyi değil. İdare ediyor ama iyi değil. Boateng ama yani iyi, fiziksel temas falan bayağı iyi, vurdum mu alıyor. Orta saham zaten orta saha dolu. Şuna bakın, 3 tane orta saha yedekte var. Luis Alberto yedeğe koydum. Şans Guardiola'ya şans vereceğim. Che'yi sizce Leno'yu keser mi? Yorumlara yazın. Leno'yu DP yapıp Che'ye basıp büyük ihtimalle Che 90 veya 89 olur. Garanti atlar da 90 olur bence. 90'lık Che bence iyidir ama yedek kaleci de yok. Hiç yok şu an bakın. Hani biri kırmızıyı diyelim. Ne bok yiyeceğiz. O yüzden sıkıntı şimdilik dursun ama yedek bir şey çıktı direkt basarım abi. 80'lik bile olsa direkt basacağım, Leno'yu DP yapacağım. Bu videoda bu kadardı. Daha fazla pes 21 top açılımı için like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve daha fazla diğer videolara ulaşmak için de kanalıma tıklayabilirsiniz. Şimdi görüşürüz.